Necdet Saraç şimdi kimi dış politika bagajlarına değindi Mehmet Ali Güller ama şunu sormak istiyorum. Örneğin hukukta ve ekonomide şimdi reform propagandası, reform ilanları gördük. Dış politikada böyle bir benzer kampanyayı önümüzdeki süreçte ya da olası bir erken seçim arefesinde görmek mümkün mü?
Şu anda Erdoğan'ın girdiği çizgi itibariyle bunu görmek mümkün değil. Her ne kadar deminki söylemlere rağmen, yani bizim yönümüz dün de Avrupa'ydı, bugün de Avrupa, bizim yerimiz Avrupa'dır dese de Amerika Birleşik Devletleri bizim stratejik ortağımızdır. Türkiye'de de, bölgede de, dünyada da çözüm noktasında ortak olmak istiyoruz diyen bir Erdoğan'a rağmen ki Mehmet Ali Bey de söyledi, Erdoğan pragmatist de bir lider, yani çok hızlı da manevra yapabiliyor ama şu an girdiği hatta bunu yapamaz. Niye yapamaz? O konuda en önemli nedenlerden bir tanesi o. Erdoğan halen 2010'lardaki Erdoğan olduğunu düşünüyor. Erdoğan halen 2010'lardaki Erdoğan'ın, yani o Arap Baharı'nın yükseldiği dönemde Büyük Orta Doğu projesinin eş başkanı Erdoğan olduğunu düşünüyor. Gerçekleri görmüyor mu? Gerçekleri görüyor ama bazen sizin hayalleriniz gerçeklerin önüne geçer. Ve Erdoğan'ın oradan çıkabilmesi mümkün değil. Şöyle etkileyecek ama bu süreç Erdoğan'ı da kaçınılmaz biçimde etkileyecek. Bu mesajlar tesadüfen verilmiş mesajlar değil yani. Hem Avrupa Birliği'ne yönelik hem Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik verilmiş mesajlar tesadüf değil. Benim ayrım noktam şu. Biden ve Trump meselesinde Amerika'nın temel politikalarında çok köklü değişiklikler olur mu sorusuna ben de kolaylıkla olur demiyorum. Ama Biden ve Trump değişikliği son sıradan bir değişiklik değil. Biden'ın gelmesi son derece önemli. Bakın giden dünyada sağ popülist çizginin önemli bir temsilcisi Trump gitti. Trump'ın gitmesi şöyle bir şeyi dünyada değiştirecek. Yani dünya sağ popülist liderlerin hegemonyasına girmişti. Bunu olumsuz yönde etkileyecek ki bu o iyi bir etkileşimdir. Yani Brezilya'dan şeye kadar uzanan, Türkiye'den Avrupa'ya kadar uzanan o tek adam liderlikleri tavır değiştirecek ve tartışma belki de şöyle bir noktaya yeniden dönecek. Kişisel ilişkiler mi, kurumsal ilişkiler mi? İş kurumsal ilişkilere doğru dönecek ve bu çok hafife alınacak bir şey değil. Bu bir siyasal iklim değişikliğini de zorlayabilir. Zorlaması mümkün. Bakın şu anda dünyaya baktığımızda büyük ülkelerin neredeyse tamamında iki ülkeyi dışarıda tuttuğumuzda sağ popülist çizgilerin ve esas itibariyle tek adamlar üzerinde yürüyen politikaların belirleyici olduğunu düşünüyoruz. Çin ve kısmen Almanya'yı bu sürecin dışında tutmak mümkün. Bunlar kurumsal yapılarıyla hareket ediyorlar. Yani Merkel'in kuşkusuz çok ciddi bir ağırlığı var, bir liderlik ağırlığı var ama Almanya'yı hatırlatmakta yarar var. Almanya Hristiyan Demokrat Parti ile Sosyal Demokrat Parti'nin koalisyonunda halen. O yüzden bir kurumsal resmi Çin ve Almanya'nın verdiğini söylemek mümkün. Bu tür dünya açısından olumsuz bir şey değil. Yani Sağ popülist çizginin yenilmiş olması, Trump şahsında yenilmiş olması diğer ülkelerde de işte Brezilya'da yansımalarını görüyoruz. Bu yansıma Türkiye'de olacaktır. Kaçınılmaz bir biçimde olacaktır. Bu anlamıyla da önemsiz değildir. Siyasal iklimin değiştirilmesi noktasında önemli bir rol olabilir. Biden'ı destekleyen önemli güçlerden bir tanesi biliyorsunuz başkanlık seçimine girmişti. Ön seçimdeydi. Sanders'ın söylediği önemli. Sanders biraz da bizim bu 2013'teki Gezi'deki sloganı sanki tekrarladı. Diyor ki Trump'ın yenilgiye uğratılması son derece önemli ve ileriye doğru büyük bir adımdır. Bu daha başlangıç diyor. Bunun arkasını getirebilmek mümkün olabilir mi? Bu Amerika'daki güçler dengesiyle ilgili bir iş. Kolay bir iş değil. Ama Trump'ı Biden'ı destekleyen en önemli ki Sanders Demokrat Parti'de sol kanadı temsil ediyor. Vallahi yaptığı açıklama, seçim sonrası yaptığı açıklama önemli. Belki oraya ağırlık vermek lazım. Ne diyor? Şirket seçkinlerinin ve onların lobicilerinin bu ülkedeki siyasi ve ekonomik yaşama hakim olduğu bir döneme geri dönemeyiz diyor. Önemlidir. Bu tersi gerçekleşebilir mi? Vallahi dünyayı yöneten, yani o anlamıyla Amerika'nın etkisinin dünkü etki olmadığını biliyoruz. Ama Amerika'da seçimi kazanan bir partide Sanders gibi bir önemli bir siyasi aktörün bunu söylemesini çok hafife almamak gerekiyor. Şimdi bu gelişim bana göre Türkiye'yi de etkileyecektir. Türkiye'yi de etki alanı içine alacaktır kaçınılmaz biçimde. Yalnızca Türkiye değil, dünyayı da etki alanı içine alacaktır. Sanders'ın söylediği gerçekleşebilirse, ki onun da bakan olma ihtimali, çalışma bakanı olma olasılığı var. Bu pozitif olarak değerlendirilebilecek bir gelişme olur diye düşünüyorum. Bunu niye söylüyorum? Bunun şöyle bir önemli yanı var. Ya şimdi yalnızca Amerika Birleşik Devletleri açısından değil, aslında tek adamların yönettiği bütün ülkelerde ve dünyanın tümünde kapitalizmin çok ciddi bir krizi var. Ve bu krizde tercihler yapılması lazım. Yani şirketlerin ne kadar öne geçtiğini biliyor muyuz? Biliyoruz. Dünyayı yöneten, dünyadaki en önemli şirketlerin artık bilişim şirketleri olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Ama şöyle bir şeyin önümüzdeki dönem daha yaygın tartışılma şansı var. Tercihler meselesi. Yeni uygarlıklar tartışılıyor. Yeni uygarlıklar bu sağ popülist politikalar altında çok konuşulamadı. Belki bu tartışmayı derinleştirebilir. Yani çünkü dünyada sonuçta iki tane yönelim var. Kapitalizmin kriziyle de birlikte, ki bu krizi pandemi de o anlamıyla da çok daha büyüttü. Yani demokrasi ve otorite arasında çok ciddi tercihler olabilir. Ben Amerika'nın o anlamıyla klasik bir demokrasi tercihi yapmayacağını biliyorum. Bu anlamıyla da böyle bir şey olur diye düşünmek mümkün değil. Çünkü yani Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyada oynadığı rol dikkate alındığında. Ama bu bize yeni bir tartışma alanı açar. Tartışma alanı açabilir. Biz bu tartışmayı derinleştirebiliriz ki bence bu tartışmayı derinleştirmek lazım. 21. yüzyılda yeni uygarlık tartışmasını buradan derinleştirmek lazım ve demokrasiyi tercih edenlerin alanını büyütmek lazım. Deyim yerindeyse Kemal Kılıçdaroğlu'nun Nisan'da Cumhuriyet Gazetesi'nde yazdığı bir yazı vardı. Marx'a atıfta bulunarak söylediği önemli bir cümle vardı. Yani Marx'ın dünyanın bütün işçileri birleşini, o dünyanın bütün demokratları birleşin dedi Kılıçdaroğlu. Dünyanın bütün demokratlarının birleşebileceği yeni bir alan ortaya çıkabilir. Yani bu alan Amerika'da da olabilir, Türkiye'de de olabilir, Fransa'da da olabilir diye düşünüyorum. Diğeri Türkiye ilişkileri meselesinde de ya NATO olduğu sürece Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinin bitme olasılığı kişilerle ilgili zaman zaman gitgeller yaşansa da mümkün olmayan bir iştir. NATO varlığını koruyor. 1950'lerdeki NATO, yani o anlamıyla Doğu blokuna, o anlamıyla Soğuk Savaş için bir askeri kamp olarak kurulan NATO niye varlığını koruyor halen? Sovyetler Birliği dağıldı. Yani dünya o anlamıyla baktığınızda NATO, Varşova Paktı'yla mücadele edecek bir alandan çekildi. Ama varlığını niye devam ettiriyor? Varlığını yalnız askeri olarak devam ettirmiyor. Siyasi olarak devam ettiriyor. Vekalet savaşlarında devam ettiriyor. Silahlanmada, adına savunma sanayi dedikleri silahlanmayı yönetmede bir biçimde devam ettiriyor. Bu şey içinde, bu ilişki ağı içinde bulunan Türkiye'nin Amerika'dan kopması ya da Amerika'nın Türkiye'yi devre dışı bırakması düşünülemez. Ama şöyle bir iş olacak. O çok net bugünden gözüküyor. Şimdi Türkiye bu anlamıyla mevcut iktidar, Türkiye'deki mevcut iktidar Erdoğan bir tercihe önümüzdeki dönem daha fazla zorlanacak. Yani 10 Aralık'ta Avrupa Birliği toplantısı olacak ama Avrupa Birliği bu noktada bir tavsiye kararı aldı. Bu karar hayata geçme noktasında değil ama Türkiye'ye yönelik yaptırım uygulanması kararı aldı. Bir diğeri çok da önemli bir gelişme var. Türkiye'yi çok yakından ilgilendiren bir şey. Hele hele Cumhur İttifakı'nı çok fazla ilgilendiriyor. Fransa'da başladı, sonra Almanya, şimdi Hollanda, diğer ülkelere doğru yaygınlaşıyor. Bu üç ülkede ülkücü hareketler yasaklandı. Yani o anlamıyla MHP'ye paralel bir takım örgütlenmeler yasaklandı. Güvenlik gerekçesiyle yasaklandı. Şimdi bunlar tesadüfi gelişmeler değil. Ve bu işin daha da yaygınlaşmasını, genişlemesini istiyor bir biçimde Avrupa ülkeleri. Mesela Türkiye bu noktada, yani o anlamıyla da Erdoğan bu noktada karar verme noktasına doğru gelecek. Bu işin Almanya, Fransa ve Hollanda ile sınırlı kalmayacağını söylemek mümkün. Çünkü bu kararın hemen arkasından demin söylediğim Avrupa Parlamentosu o kararı aldı. Yani ve karar şöyle bir şey. Ankara'nın provokatif ve yasa dışı faaliyetleri nedeniyle Türkiye'ye karşı sert tutum alınması ve yaptırım uygulanmasını isteyen bir karara dönüştü, bir tavsiye kararına dönüştü. Bunlar da o anlamıyla Türkiye'yi bir tercihe zorlayacaktır. Bu tercihe zorlanma meselesinde Türkiye'nin gerçekten belki de dönüp kendisine yeniden bakmasında yarar var. Yani diğer konulara tek tek girmek istemiyorum ama bazı işleri yani o anlamıyla birkaç adım geriye çekilerek bakabilmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin yalnızlaşması yalnızca Avrupa Birliği düzeyinde olmadı ki. Türkiye ısrarla, Erdoğan ısrarla bunu görmek istemiyor. Ya dün büyük misyon biçtikleri Arap Birliği bugün Türkiye'nin karşısında. Yani Türkiye'nin yanında ki demin de söylemeye çalıştım, Doğu Akdeniz hariç Katar dışında hiçbir ülke yok neredeyse. Yani Arap Birliği'ne o kadar misyon biçiliyordu. Filistin dahil olmak üzere Arap Birliği Türkiye'nin bölgede yayılmacı bir politika izlediğini söylüyor. Şimdi bu bir gerçeklik. Avrupa'daki gelişmeler bir diğer gerçeklik. Biden'la birlikte kurumsal ilişkilerin yeniden yapılandırılmaya çalışılması da bu süreci bence Türkiye açısından Türkiye'deki mevcut iktidarı zorlayacak gelişmelerdir. Eğer mevcut iktidar yapması gerekeni yapabilirse o da şudur: geri çekilecek ve geri çekildiğinde de bugüne kadarki o bütün öngörülerinin çöktüğünü bir biçimde görmesi gerekiyor. Vallahi iktidar görebilir mi? Erdoğan bu işi görebilir mi? Ben görme ihtimalinin mümkün olmadığını düşünüyorum ama yapılması gerekende bu olduğu kanaatindeyim. Yani bütün komşularınla ilişkilerini sıfırladığın gibi dünya ilişkilerini sıfırlayan bir Türkiye'yi düşünemeyeceğimize göre bu da bir biçimde Türkiye'de yeni bir tartışmayı gerektiren bir gelişme olduğu kanaatindeyim.